İzmir'den geliyoruz. Eşim buralı benim. Ee, İzmir'de ya da Kuyucak'la aşağıyla yukarının sıcaklık farkı çok güzel. Fazla. Ee, çam kokusu, lavanta bahçeleri. Harika bir doğa harikası burası. Herkese tavsiye ediyoruz buraya gelmesini. Kahvaltısı harika, organik ve doğal. İnsanları sıcakkanlı. Havası ne kadar serin olsa da üzerimde gördüğünüz gibi hırkalan. Ancak doğayla iç içe kendinizle baş başa kalabileceğiniz bir ortam. Yazın sıcaklarında herkese serinlemek için burayı tavsiye ediyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz.
Yani Kuyucak, Nazilli gibi çok sıcak bir ortamdan bin iki yüz metre yükseklikte mesire yerindeyiz Belenova köyünün. Ee, çok güzel bir ortam var. Çam havası, kahvaltısı, mükemmel bir tabi, tabiat harikası bir ortamdayız. Aşağıda gölümüz var. Mükemmel. Herkese tavsiye ediyoruz yani. Ya yazın serinlemek isteyenler için Kuyucak'ın Uludağ, Aydın'ın Uludağ'ı ya da Kastamonu Ilgazı yerine Aydın'ın Uludağ'ı burası, Belenova Mesire yeri.
Danimarka'dan geliyorum. İlk defa geliyorum buraya, lavanta bahçesine ve bu ortam çok değişik bir yer. Çok hoşuma gitti. Herkese tavsiye ederim. Yemekleri süper. Çam ağaçlarının arasında çok güzel bir ortam. Aşağıda hava durumu kırk beş dereceleri buluyor ama burası çok serin, yirmi dört derecelerde. Burası o kadar güzel. Bursa'nın Uludağ'ı varsa Aydın'ın da Belenova'sı var. Herkese tavsiye ederim.
Ben Uşaklıyım. Ee, ikinci kez geliyorum buraya. Eşim e, buralı, Aydınlı. E, Danimarka'da yaşıyoruz biz. E, lavanta bahçesini ilk defa gördüm. Çok güzel olmuş. Çok beğendik. Çok güzel bir yer. Kelebekleri, çiçekleri, her yeri çok güzel burası. Çok harika bir yer. Herkese tavsiye ederiz.
Belenova çok güzel.
Yukarıda yatacaksın yukarıda. Meyve suyu alma.
Portreye. Sen portreyle çekecektin bizi. Tabii ya. Değil mi Damla? Portre daha iyi.